Plexr ile göz çevresi estetiği uygulamasında bence en önemli nokta doğru vaka seçimi. Peki biz kimlerde güzel sonuçlar alıyoruz? Göz kapağındaki belirgin deri sarkmalarında ve katlantılarında, elastikiyetini kaybetmiş göz çevresi derisinde, göz çevresi çizgileri ve yaygın kırışıklıklarda, göz altındaki deride elastikiyet kaybına bağlı büzüşme ve deri katlantılarında, deri fazlalığına bağlı torbalanmalarda, göz çevresindeki deriyi komple sıkılaştırma ve gençleştirmede çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Ancak ağır ve etli kalın göz kapaklarında, göz altındaki yağ fıtıklaşmalarında ve geniş torbalanmalarda Plexr çok etkili olmuyor maalesef. Bu hastalarımıza direkt cerrahi öneriyoruz. Yani uygun vaka seçimlerinde ve doğru teknik ile uygulandığında mucizevi ve uzun süre kalıcı sonuçlar elde ediyoruz ve göz çevresini çepeçevre gençleştiriyoruz. Detaylı bilgi ve ön değerlendirme için sizi kliniğimize bekliyoruz.